Arkadaşlar yine güzel bir türkü. Deli gönül yeter hep ağladın, o zalıma yandığına değdi mi? Sen uğruna köle oldum, kul oldum, saçlarını yolduğuna değdi mi? Sen uğruna köle oldum, kul oldum, saçlarını yolduğuna değdi mi? Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu, cehenneme gitsin yolu, değdi mi? Bırak giderse gitsin, benden beter acı çeksin, Allah belasını versin, değdi mi? Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu, cehenneme gitsin yolu, değdi mi? Bırak giderse gitsin, benden beter acı çeksin, Allah belasını versin, değdi mi? Boşa geçti yıllarım, senelerim, yıllar aldığını geri verdi mi? Eridim tükendim zalim elinden, saçlarını yolduğuna değdi mi? Eridim tükendim zalim elinden, saçlarını yolduğuna değdi mi? Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu, cehenneme gider yolu, değdi mi? Bırak giderse gitsin, benden beter acı çeksin, Allah belasını versin, değdi mi? Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu, cehenneme gitsin yolu, değdi mi? Bırak giderse gitsin, benden beter acı çeksin, Allah belasını versin, değdi mi?